Ceha hastaneden bağlanıyor aynen arkadaşlar. Akciğerine bıçak saplanmış.
Akciğerime bıçak saplanmadı. Akciğerime bıçak sapladılar. Ben çıkardım. Ee, kardeş ne yapıyorsun?
<laughs> Adama sapladı.
Akciğerime geldi dedim. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun? Akciğerime geldi amına koyayım dedim. Ee, geri verdim. Ee, kardeş teşekkürler dedi o da. Çünkü pahalı bir bıçaktı.
Ay geldim.
Bıçak. Ne yapıyoruz Arda? Hiç konuşmuyorsun abi. Ben senin canın çok azaldı.
Abi go. Tuttur ki onu.
Tutmadı.
Anla ki.
Anla ki abi. Abi. Kalkan mı açayım ne yapayım? Tuttu beni bu.
Ölüyorsun Levo.
Abi.
Öldün Levo.
Braum zor ölmüyor muydu? Exhaust alacaktık abi biz. Sen Ignite aldırdın. G G.
Ne? What?
Ben nasıl taşıyacağım bu oyunu?
Vuramadın değil mi o adamı?
Adam ölmedi. <laughs>
Abi gank, bot lane'e gank lazım. Bu nasıl jungle abi?
Ya ya, ya Levo.
Abi ben ne yaptım? Bir şey yapmadım. Char öldü direkt ya.
İşte bir şey, abi bir şey yapmadın işte, ağzınla söylüyorsun. <laughs> Neyse.
Abi master değil misin sen?
A anla ki abi.
Karşındaki adam gold ya. Gold gold.
Luck, luck girdi luck.
Gold gold. Adam gold ya.
Luck girdi.
Ben dedim ya rahat rahat oynarız, sohbet ederiz dedim. Sen... Abi exhaust alacaktım ya. Ignite ne? Gel dalalım bari. Yandan flankliyorum ben abi. Dur flank.
Tutuştur atmadın mı? Puuu, atmamış.
At, atmadım, ölüyordum. Tutuştur atsam ölmeni ne engelleyecek abi?
Hmm. Dota'yı özledim ya.
Vallahi.
Kardeş! Kardeş ne yapıyorsun?
Tamam gel gel.
Abi geldim. Geldim, öldü o. Çok güzel.
Yedi aslanı! Jahrein farkı!
Abi, abi ölmedi mi?
Team çöp! Team çöp!
Gel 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 buradan gel. Gel buradan gel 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 gel. Abi gel, aldık onu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geldik aldık. Gel al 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 al.
Çök Esma çök.
Hop.
Çök Esma.
Pipi gibi attım.
Abi Shyvana geldi. Eyvah.
Öldüm abi.
Abi.
Selayı okuyun abi.
Okudum abi Sela'yı.
Abi bizim A D carry nerede? Dur kalkan yan.
Luck ses.
Alıyorum lan bunu! Aldım lan bir tane vurayım.
Al onu. Al onu.
Hadi eyvallah. Abi bana slow attı.
Abi.
Abi Team çöp bile diyemiyorum.
Arda, Arda A F K ama abi.
Bak şu anda Team çöp diyemiyorum.
Arda A F K Arda.
Bak dilim varmıyor.
Arda.
Çöp.
Arda A F K.
Orada üç ve birde aldım kilimi çıktım kardeşim.
Alo.
Geldim, dalıyoruz mu? Dal dalıyoruz mu?
Cahudi.
Vurdum ona.
Ben altıyım ondan.
Abi M F'e girmemiz lazım ya.
Aa bak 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 şay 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 gel buraya geldin.
Gel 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 gel. Geldim abi, geldim abi. Ulti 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 ulti.
Abi ulti atamadım, inanamıyorum.
Vur Levo, Levo vur.
Abi kalkanı.
Abi ulti atamadım, çıldırıyorum.
Abi onu keser misin?
Tamam.
Kayıtla kayıtla kayıtla.
Çıldırıyor mu?
Abi oh, oh.
Atla bana.
Öldün Levo.
Atla.
Levo Rip.
At yok, W'm yok, W'm yok.
O Q'yu sana o, o, vurdu.
Abi o trash nasıl tutturdu onu?
Basic değil de Q atsaydı ben de ölürdüm biliyor musun?
Aynen. Atladığım için sekerdi. Çok güzel sekerdi var ya. Güzel olurdu.
Sektire sektire siktir kardeşim.
Anla ki. Ee niye? Benim...
Diyoruz abi, hazır mısın?
Hazırım.
Değilsiniz, hazır değilsiniz. Baba yok.
At beni, at beni. At beni.
Yürü direkt düz gir.
Nasıl düzgün, nasıl düz girebilirim ki başka?
Öldü, öldü herif öldü.
<laughs>
Ananın avradı. Abi beni beklesenize.
Ama M F'e girmen lazım.
Ay rezalet. Gerçek bir rezalet.
Abi bir saniye. <laughs> Kaçıyorum galiba. Kaçtım tamam, kaçtık kaçtık. Sıkıntı yok. Gel bekledik bekledik Jahrein.
Devam etsinler. Etmiyorlar. Etmiyorlar oğlum. Burada ward var.
Ben oraya şey atmıştım. Yok gitmiş o.
Adamsın ne bu?
Ay tipi geldi, tipi geldi, tipi geldi, tipi geldi.
T P geldi. T P T P T P.
Çıkın abi. Çık çık çık. Ben sana yaklaşıyorum, atlarsın bana.
At, atlamıyor ha.
Ee?
Ha güzelmiş.
Hayır, ne yapıyorsun?
<laughs> Dur abi.
Sat sat sat. Sat. Vallahi kekolar harcayacak vaktim yok şu anda.
beş kişi var abi. Bot beş kişi yoksa.
M F go. Ha.
Ha, pasifine tüküreyim.
Güzel güzel öldü o. O da öldü.
Bunca adam senin için endişelendi, yanıt vermiyorsun. Amına kodumun salakları. Bunca adam niye öyle bir söylenti çıkardı ki? Aptal mısınız ya?
Abi o, o söylentiyi de kim çıkardı bilmiyorum.
Kendi götünüzden uydurup bir de benim şefkat göstermemi mi bekliyorsunuz?
Çok merak ediyorum ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz yani.
Nasıl bir delusional yaratık versiyonu bu, anlamadım ki.
Jahrein ölmüş falan. Kim dedi ki yani onu? Gel kapattım bunu, kapattım bunu, kapattım.
Tamam geldim. Oo sen ölüyorsun, sen ölüyorsun. Bana gel, bana gel. Seni kapatıyorlar bak.
Geldim galiba.
Lol.
Oo, pro yas. Ay.
Öldünüz. Öldünüz. Hadi görüşürüz.
Ay. Q'm da yoktu ki. Oo. İşte Master A D Carry arkadaşlar.
Yürü yürü.
Master A D Carry.
Yürü.
Yas Yasuo. <laughs> O ne yapıyor?
Abi bir kere şaşırt beni ya. Lütfen ya. <laughs>
<laughs> Abi Yasuo ne yaptı? Niye kafa attı oraya? Giriyoruz değil mi buna?
Akışlara bak akışlara.
Kule altı gidiyoruz.
At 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 at.
Babanız geliyor. Girin girin girin.
Overkill mi oldu birazcık sanki?
Babanız geliyor.
Dur bana gel, bana gel.
Allah sizi top etsin.
Bana gel. Öleceğim oğlum.
Tofaş arı gazı veri gibi niye da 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 dedin ki? Ben de korktum.
Hani?
Bakayım. İyi çocuk ha.
Gelmiyorlar ya.
Ay öldüm.
Ay öldün ha.
Ay.
Selah.
Anla ki. Ne yapıyoruz? Dalıyoruz mu? Yapıştırıyoruz mu?
Ay gir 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 go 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 go.
Girdim abi, girdim abi, girdim abi.
Gir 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 gir.
Ama stun yedim.
Güzel sandım abi.
Dalıyorum.
Go.
Abi arkadan karı geldi. Ananın avradı tek attı bana.
Gel baba.
Onu görmedik Levo, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi. Ward,
Çok esma, çok esma.
Abi arkanızda ejder kadın var.
ward attım. Al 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 al. Al onu.
Ejder kadın var arkanızda.
Abi Shyvana, Shyvana, Shyvana.
Geldi ejder kadın.
Abi. U S S Enterprise beş aydır. Eyvallah, eyvallah. Şuraya koydum abi. Ward varmış. Ward koydum abi önüne. Geliyorum. Şuradan vurdum onu.
Helalsin abi.
Vurdum onu. Şuradan slowladım kendimi.
Adamsın abi.
Ben sana geliyorum.
Tamam.
Hoppa. Buradan bir daha vuruyorum. Buradan bir daha vuruyorum. Bir daha vurdum abi. E flash attı. Ya Shyvana no flash.
Ay. Oo.
Oo geldim geldim geldim. geldim. Ultisi yok, manası yok, hiçbir şey yok. Aldın onu abi. Aldın onu. Oy ne stack birikti be. Öldüm. Koruyacağım seni.
Bana arkada hook mu katıyor bu çocuk? Bak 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 buraya buraya bakın.
Korudum abi seni.
Ha, Thresh geliyor, Thresh geliyor. Gel gel gel.
Geldim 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 geldim.
Buraya bakın, buraya bakın.
Ultim yok. Ay o nasıl kaçtı?
Geliyorum abi.
Ey tek yedim, güzel. Keşke animeyi fokuslasa takım arkadaşlarım bu gavatlar. Ee, neyse. <clears throat>
Ne demek gavvat?
Evet ya, öteki çareyi verdim. Bunun donları bana basın.
Oh.
Takım benim abi.
Abi hani? Hani nerede? Oo! Zıplatıyorum onları.
Ey tek yedim, iyi abi.
Nerede bizim? Bizim A D carry nerede?
Yapıyorum abi işte.
Yok hayır, sana W atacağım. Göremedim seni bir türlü. Dur, minyona çarptı.
Ben güzel siliniyorum ha.
Abi ya.
Sen ne oldu ki?
Be dikkat, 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 dikkat. Çeker oradan. Ha orada değil ama.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Burada ward var mı? Bak burada ward var.
Bir flash'lı, flash yalnız. Flash'lı oyun yapsam mı ya?
Yapalım hadi go. Giriyorum. Yedi onu. Dodge'ladım, dodge'ladım. Dodge'ladım abi. Al görüş de verdim. Helal sana be. Önünde durdum. Önünde durdum abi. Sana döndüm. Q attım. Kaçıyorum. Öleceğim yoksa. İşte Yasuo ya. Sana o kadar sövdün adama.
Ya taşıyor be, triple be.
Triple kill be.
Ben böyle taşıma görmedim abi.
Neymiş efendim gün ateşi?
Ben zaten eşek başıyım abi.
Gün ateşi falan. Tabi tabi.
Ver ver.
Gün ateşi
Gözlerim yaş yaş.
<laughs>
iş, gün ateşi işe yaramıyormuş. İşte Yasuo kim dedi onu? Adam yok etti oyunu. Al. üç dört beş oynuyor adam. Ahmet Bey.
Ya biliyorum söz.
Mehmet Ali Bey. Abi yok olacağız.
Daha koruyamam seni ben. Daha koruyamam abi. Manam da yok, canım da yok. Öldün. Ölmedin. Master Master Kite.
Aldım bunu.
Aman Allah'ım. Yasuo yine yok etti ya. Allah'ım bir oyuncu nasıl bu kadar iyi oynayabilir?
Oyunu taşıdı adam. Vallahi taşıdı.
Neyse abi Midgo niye base atıyorsun şu anda, bana anlatsana. Abi alo!
Biri canım biri ma... <laughs> Kim?
Çünkü sebebi şu, oyunu bitiremeyecektik abi.
Abi ay sebebini sikeyim abi, mallık yapıyorsun şu anda. Nasıl yürüyeceğiz yani?
<clears throat>
Kime diyorsun abi?
Ya bak bitti abi işte, oyun bitti.
Abi inanılmazsın ya.
Ben bunu planlamıştım.
G G.
İnanılmaz.
Hayda. Vurdum abi.
Go abi go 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 go.
Vurdum abi.
Please go. Hadi
Gir abi gir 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 gir
Değiliz.
şimdi olduk.
gir.
Minyona şey yap. Ben bunu tuttum. Ben bunu tuttum. Ben buna bayağı vurdum. Ama siz tabii onu kestiniz. Ben asist alamadım. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir kill artı yarı can. Free game. Easy game.
Kardeş sen ya what mısın? Niye support'a vuruyorsun ki?
Gel. Gelmesin, yardım etmesin adama diye abi. Gelip şimdi heal atsa, bubble atsa, bir şey yapsa, kaçsa adam. Olur muydu? Hoş olur muydu?
Anladım kardeşim.
Anladın? Taktik bunlar. Siz nasıl, nasıl olsa keseceksiniz öbürünü. Sevdiğim kız bana tak kanka dedi, az taktik. Sen de ona kanka de. Son kanka ayağı göt ayağı yaparsın. Oo, oo place. Oo. Al ağzına bakayım şunu. Verdim kalkanı. Abi öldü o, öldü o.
Wow, wow, wow.
Ay minyonlar! Kes onu Arda! Arda!
Ne bu? Abi bir şey sorabilir miyim ama lütfen bana dürüstçe cevap ver.
Abi almış.
<laughs> A abi onu kesemezsin Ahmet abi.
Kesersin abi.
Bir destek.
E, ex Aynen.
Bir destek.
Exhaust'u yok abi adamın. Kesersin. Girer misin oraya?
Nasıl yok abi? <laughs> Kafamı yedim.
Exhaust attı adam. Yok.
Bir destek. Kendi A D carry'sini niye counter'lar abi?
Abi çünkü çok iyisin ve geçen oyun o kadar counterlamama rağmen yine taşıdın. Amacımız oyunu zorlaştırmak. Yoksa bu goldlara karşı yani o kadar kolay olacak ki.
Heh, bak bak bu bak bu açıklamaya okeyim. Tamam bunu okeyim.
Tamam mı?
Bunu dersen tamam problem yok.
Ha. Has tamam mısın?
Tamam.
Tamam mısın buna?
Tamam. All plan.
Anlaştık.
Okey.
Ben seni counterlamaya devam edeceğim.
Anlaştık abi.
Taşımaya çalış. Bu challenge bu challenge.
Ama olma o kadar <laughs> o kadar iyi değilim abi.
Gülmeme challenge.
Yanında on I Q bir A D carry var.
Ha doğru, sen on I Q'dun ve on dört yaşındaydın değil mi?
Evet.
Yanlış unuttum onu ya.
Evet.
Unuttum onu, tamam tamam.
Tabii.
Bir de on I Q bir jungle var abi. Ahmet, Ahmet niye gank atmıyorsun abi?
Aha.
Adamların summoner'ları yok.
Yarrağımın köşesini ısırır mısın? Rica etsem. Teşekkürler.
Eyvallah.
Nasıl bir kafaysa.
Afro'ya yüzde elli kalp koymuş abi.
Ha ori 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 ori. Dön geri dön.
What the fuck? Ay iyi ultilemedi lan. O ne lan?
Flash attı what?
What? Bu nasıl bir elo? Giriyoruz mu? Geldi Lux geldi.
Anladınız? Baba
Yok yok.
Lux geldi.
yukarıdan aldı double'ı.
Yapıştır be. Geldim abi. Ah! Ah! Orianna ne yaptı abi? Ölme, ölme, ölme. İki saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ah.
Lan oğlum lan oğlum. Nasıl aks? Oy. Yalnız adama laf attım, adam direkt adamı kesti ya.
Vallahi nasıl Lux bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Oha.
Maşallah. Harbi kötüymüş. Oğlum ben yalnız çok iyi support oyn...
Şimdi ben birine kötü dedim ya abi, bak birini kötü oyna dedim ya.
Çok çok iyi, bir saniye, çok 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 iyi support oynamıyor muyum? Önce bir buna açıklık getirebilir misin? Yanlış master olmasına rağmen.
Ben diyorum zaten sen main'i support yap diye.
Ya ben seneye diyorum sana bir duo, duo Master Rush yani. İki, iki güne oluruz. Easy.
Adama kötü dedim ya abi. Adam anında böyle Kore plays yapacak. Oraya yaklaştı ya.
Okey okey okey. Kim bekliyoruz?
Nami buraya gelecek muhtemelen. Bak. Aa, Draven geldi. Ya hayır ya. Niye flash atıyorsun? Hile yapıyor.
Allah. Ahmet abi.
Çok tatlıymış lan bu Eko. Üçüncü oyunum ve aşık oldum. Ananın avradıymış. R'ye basamadım ya.
<laughs> Dedi yan dedi.
<laughs> Bir an öldüm.
Ya maşallah dediğim on saniye yaşamıyor ki anasını satayım.
Onu niye ettin be? Bir canı.
Ah.
Bastırmadı abi, direkt sildi beni.
Onu niye ettirdim?
Lux'ın ultisi yok.
Çünkü bir dakika.
Çünkü düşünmem lazım önce bir.
Çünkü damage vuracaktı. Flash Q yapabilir. Dikkatli olun.
Bende şey yok.
Ya direkt Q atacak.
Bana bana, bana daldı.
iki.
Bana daldı. Abi çok iyi. Çok iyi. Helal.
Ya bunu yapma. Heh.
Al abi, al abi. Al sen de o.
Tamam, öldü öldü.
Tertemiz.
Böyle göstere göstere barizdi Q flash, şey Q ulti atacağı da yapıştırdım direkt duvara.
Bayağı iyiydi ya.
Taba basın da çocuklar build alsın benim.
Ha bastım bastım.
Bas kardeşim.
Bastım.
Bas kardeşim, build'lar alınsın. Tamam eyvallah.
Hatta üstüne bile geldim, tamam.
Evo seni teklemeye çalışacak o adam.
Çok güzel tekledi baksana. O kadar güzel tekledi ki yine.
Dönelim dönelim dönelim. <laughs> Bir sessizlik var ama.
Tamam sus, çocuğun üstüne gitme.
<laughs> Özür dilerim.
Ay.
F F.
Bitti abi.
Abi bu ne? Bu ne? Oyun, oyun oynayamıyoruz.
Fazla sikici olduk ya.
Sen Ekko alma abi. F F veriyorlar.
Ben A D carry Teemo olacağım. Teemo alacağım, Teemo.
F F veriyorlar abi, Ekko alma lütfen.
Abi ben ben Ekko almayayım abi, sıkıntı oluyor. Çok kötü olduk.
Yok. Yok yani. Ben zaten support'tayım bir de falan.
beş bir bir falan çirkin.
Yok.
Her oyun dakikalı yirmide bitiyor abi.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.